Tabii zemin ve yapı stoğu uyumu son derece önemli. Bunu evet. konuşacağız bir. Reklama gitmeden önce deprem bilinci dediniz. Oradan yola çıktık, eğitim şarta geldik. Her zaman zaten değindiğimiz noktada burası. E, temelden şart yani aslında eğitim. E, ne yapmalı, ne etmeli? Hani evet, dönüp dolaşıp sürekli belki aynı şeyleri konuşuyoruz ama hani siz örnek verdiniz, yayında işte spiker arkadaşınız şöyle davranmalı dediniz ama hani evde yanı başınızda ailenizden olan insanlar bile hani o anda ne yapacağını bilemiyor olabilir. Yaralanmalara bakıyoruz, hep camdan atlayan insanlar ama siz diyorsunuz ki hani bırakın dışarı çıkma durumunu, bulunduğunuz yerde bir kere kalın ve kaçmaya çalışmayın. Buradan sonrası sizde.
Şimdi bu yüz elli bir yaralının çoğu camdan atlamış. Şimdi bu da tabii yine tatbikat ve eğitim eksikliği.
Evet.
Çünkü eğitimler, tatbikatlar bizde genellikle maalesef biraz kitaba uygun değil. Kaç kaç üzerinde tatbikatlar var. Deprem tatbikatını görürseniz binalarda deprem alarm veriliyor, millet başlıyor kaçmaya her tarafa, böyle turnikelerde birbirlerini eziyorlar falan gibi böyle. O çok yanlış bir şey yani, bunun da bir raconu var. Şimdi bizim tatbikatlarda bizim öğrettiğimiz şey çök, kapan, tutun. Çöktün, kapandın ama bina gıcırdıyor, eşyalar dökülüyor, çığlıklar atanlar var. Zihinsel kontrolü kaybetmemen gerekiyor. Yani içinden sayacaksın, e, kısa geçecek, deprem hemen bitecek diyeceksin. Yoksa bir anda vücut, bizim yabani bir vücutumuz var. Vücut kendini korumaya çalışıyor. Adrenalini yükseltiyor ve kendi kontrolünüzü kaybediyorsunuz. Bir anda bakıyorsunuz camda atlamışsın, atlıyorsunuz. Bu e, tatbikatlar, hani şimdi panik yapmayız diyoruz ya biz, yanlış bir şey tabii söylemek anlamı yok. Panik yapmamak için tatbikat yapmak gerekiyor sürekli. Her tatbikat yüzde elli paniği azaltır. Her tatbikat, ama şimdi bizim evlerimizde, okullarımızda yani bazen zorunlu diye yapılıyor. Bazı iş yerlerinde çalışan insanlara bu bir tatbikattır deniyor ama tatbikata katılım yok. Yani tatbikat bir de şey değil, hep başarılı. Hiç eksik falan bulunmuyor böyle. Bir tuhaf bir durum var. Yani ama şu son görüntülerde baktım, güzel çadırı var bazı insanların. Böyle iyi bir şey. Herkesin bir çadır almasını tavsiye ederim ben. Bir de uyku tulumu.
Hmm.
Hani evi yaptıramıyoruz. Pahalı, tamam, evi eski.
Hocam deprem çantamız var mı yok mu en başta?
Ama bir çadır alabiliriz. Yok, o çantayı boş ver şimdi o o çantayı hocam boş ver.
Çadıra gelene kadar.
O çanta işi de çok tehlikeli. Türkiye'de tuhaf hale geldi. Bavul hazırlıyorlar. Ve deprem başlar başlamaz bavulu sırtlayıp kaçmaya çalışıyor insanlar. Bir de böyle bir durum var yani. Yani şimdi şöyle bir şey yani aslında daldan dala atlıyoruz. Ya ama bu şeyi gördün mü hocam? Çardağı hemen nasıl çevirmişler. Japonlar bize soruyorlardı bir inovasyon var mı? Mucit icat. Bak bu güzel bir icat.
Ne o, hangisi?
Bu, hani çardağı böyle çevirmişler, yorganla, yatakla çat şeye çevirmişler.
Ha.
Ben, süper bir fikir. Yani <laughs> yaratıcılık var yani.
Yaratıcılık bizde.
Şimdi bu...
O zaman şimdi dağılması şöyle yapalım. Önce evdeyiz, kapalı ortamda.
Tamam.
Aa, yine Allah korusun diyerek başlayacağım. Başa geldi. Ne yapıyoruz?
Şimdi deprem önce B dalgası küt diye vuruyor alttan.
Sonra fayda, S dalgası fay uzaklığına göre birkaç saniye sonra geliyor, başlıyor sallamaya. Deprem küt diye vurdu, Allah deprem oluyor der demez.
Dedik, tamam.
Neredeysek bulunduğumuz yere göre en güvenli yerde, önceden bunu da düşünmüş olmamız lazım. Şimdi salonda oturuyorsun akşam sabah televizyon bir şeyler yapıyor.
Bir bak, bir bakalım etrafa, değil mi?
Düşünmen lazım yani deprem olunca ben şuraya gireceğim, sen şuraya gireceğim. Güvenli yerleri belirleyeceksiniz.
İşte bu tatbikat.
Bu tatbikat ama onu önce de konuşman lazım. Çoluk çocuk bunu konuşmanız gerekiyor. Sonra girdik diyelim masanın sıranın altına, sırtımızı pencereye döndük. Çünkü cam patlıyor, yüzümüze gelmesin. Hmm. En önemli yerimiz yüzümüz, gözümüz. Tut.
Mutlaka sırtımız dönük olacak pencereye, cama.
Evet. Yani biz sınıflarda da çocuklara okulda o tarafta olanlara sırtını dön.
Varsa bir aynaya.
Çök, kapan, tutun. Tabii. Şimdi burada bina sağlam olması gerekiyor. <clears throat> Yani biri çürük bina, yassı kadayıf olacak, tozla buz olacak, yan yatacak, uzanacak binanın da koruma kuralı yok. Ne yaparsan yap, üçgen, beşgen bunlar yani yok. Binada bizi eşyalardan korumamız gerekiyor. O da ne oluyor? Avize devrilir, asma tavan düşüyor, sıva devri düşüyor. O yüzden masa sıra altına girmek gerekiyor. Onlara göre korunmak için. Sonra
Peki o an bulunduğumuz yerde masa yoksa?
bir köşede bir yerde devrilecek, dökülecek eşyalardan, kırılacak şeylerden uzak bir yerde çök, kapan, tutun yapacağız.
En güvenli köşe.
Bu tesbih böceği var ya.
Tamam.
Hatırlıyorum ama millet böcek böcek de bilmiyor artık. Herkes apartman çocuğu oldu. <laughs> Bu tesbih böceği, Japonlar tesbih böceğini kullanıyor.
Şöyle biraz gösterin.
Yok ki burada. <laughs> Ha, böyle top gibi oluyor.
Yok yok, siz hadi o kapanma hali.
Tesbih böceği, buna başka ne adlar veriliyor? Bir sürü top böceği falan. Böyle parmağını uzattığın zaman o top gibi oluyor. Tehlike hissedince. Yani hedef küçültüyor.
Kendini kapatıyor.
Evet. Hedef küçültüyor bu.
Cenin gibi mi?
Aynen onun gibi bir durum. Ama bize Türkiye'de cenini biraz sulandırdılar. Şöyle uzan, böyle kalk, <laughs> şöyle böbreğin şuraya buraya. Suyu çıktı olayın. O da çok bir şey.
Peki mümkün mertebe en küçük halimiz yani kapanıp.
Japonlar onu kullanıyor. Küçül yani. Çünkü her tarafa şey saçılıyor. Aslında yani bu Çin'in pozisyonu gibi olmak, yani hedef küçültmek, bomba tehdidi, heyelan, deprem, uçak kazası gibi birçok afette, yıldırımda kullanılan bir yöntem.
Aslında evet.
Hatta nükleer saldırıda da kullanıyor. Şimdi bunları bizim çocuklara pratik yaptırmamız lazım. Yani çünkü çocuklar daha önce söylediğini hatırlamıyor. Vatandaş da öyle. Daha önce insanlar duyduğunu değil, yaptığını yapar afetlerde. Ve çöktün kapandıktan sonra kendi zihnini kontrol etmek için sayman lazım. Yani zihnini kontrol etmen lazım. Sonra deprem bittikten sonra e, dışarı kaçmak falan değil. Yani şey kontrol etmen lazım. Yanındakini, çocuğunu, kardeşini, eşini. Yaralı varsa bir yara kanama, onu bizim durdurabilmemiz lazım. İşte bizim eksiklerimiz burada ortaya çıkıyor. Pratik ilk yardım bilmiyoruz çoğumuz. Yangın söndürmeyi bilmiyoruz. Bir sürü hikaye biliyoruz da yapmayı, beceri eğitimimiz eksik.
Şimdi yani Japonlar şöyle diyorlar.
Sık sık tekrarlamak lazım.
Depremin sıfırıncı saniyesine hazır mısın? Üçüncü saniyesine, üçüncü dakikasına. Böyle üç, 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 üç ay gidiyor. Niye üç ay? Çünkü üç ay sonra unutuluyor Japonlarda. Bizde üç gün yeter. <laughs> Üç gün sonra unutuyoruz biz. Yani böyle gülerek anlatıyorum ya ben. Hanım bana kızıyor <laughs> bu.
Ama çok haklısınız, ne diyeyim.
Ama yani şey, izah olmayanın mizahı olur derler. Şimdi hocam sıfırıncı saniyede bina sağlam olacak. Deprem olmadan önce. Eşyalar sabitlenmiş olacak. Aile afet planı, sigorta. Şimdi kaç kişinin var bundan soralım seyirciye. Eğer yoksa bunlar, hemen bunlar yapmamız lazım. Ondan sonra deprem anında çök kapan tutun. Öğrenmiş olmamız lazım. Pratik, refleks. Ondan sonra deprem bittikten sonra ilk yardım, yangın söndürme, bunlar yapıp biz yapacağız. Çünkü depremin ilk yetmiş iki saati altın saatler. Ölümler burada.
Peki hocam, kapandık.
Burada ölümler oluyor.
E, hayattayız, deprem bitti. Sarsıntı durdu. Ne yapacağız?
Tamam. Etrafımızdakini kontrol edeceğiz sınıfta, okulda, evde. Bir şey oldu mu, kimseye bir şey var mı filan.
Tamam, en yakınımızdakilere bakacağız.
Yakınımızdakilere sızıntı, gaz, gaz sızıntısı var mı?
Herkes iyi.
Borularda çatlak patlak.
Hala içeride miyiz? Çıkmıyor muyuz?
İçeridesin artık yani. Hocam öyle deprem beş beşe olmuyor değil mi? Çok biraz zaman geçiyor sürekli. <clears throat> Zaten kaçsan da merdivene yakalar seni artçı. Daha da şey. Ya kaç bir daha bir de o var. Yani bu şirketlerdeki tatbikatlarda hemen kaçıyorlar. Merdiven sağlam mı değil mi? Çalışıyor mu asansör? Hiç bakan yok. Kontrol etmeden. Otomatik tahliye öldürür.
Peki mutlaka artçı tehlikesi var. Yani evdeyiz, iş yerindeyiz, kalkmıyoruz, çıkmıyoruz.
Var. Yani o deprem eğer önce değil de yani ana depremse zaten artçı daha küçük olacak. Yani ana depremde bir şey olmadıysa artçı da yani hasar yoksa daha çok şey değil. Şimdi burada yani bizim mesela bugün e, mesela İstanbul'da vatandaş benzin istasyonlarına koştu. Bakın bu bir kuraldır. Eğer siz deprem bölgesinde yaşıyorsanız benzin deponuz bir bölü ikiden aşağı düşmeyecek. Her zaman benzin deponuzu İstanbul'da yarıdan fazla doldurmanız gerekiyor. Doldurtmanız gerekiyor.
Hmm, bu da önemli.
Yani böyle kurallar var ama vatandaş bunları şey yapmıyor. İşte orada muhabir arkadaş anlattı işte üst kat, alt kat, giriş kat. Herkes kendine göre bir böyle bir şeyler buluyor. İşte alt, üst kattayım beni kolay çıkarırlar. Alt katta kolay kaçarım gibi şeyler var. Bu büyük depremde hocam iş çok şey kritik yani ne olacağı belli olmuyor. Tonlarca bina ne yapacak sizi? O yüzden e, bugünkü depremde işte binam ayakta kaldı yirmi sene ama sağlam yapmışız gibi mitler var. Bunlar da doğru. Bu deprem çok büyük bir deprem değil. Esas büyük deprem olacak olan deprem beklenen bundan belki de on kat daha fazla olacak büyük. Yani böyle sallandı değil yani her şey birbirine e, düşen, bütün eşyaların devrildiği bir şey düşünün yani bina öyle bununki gibi değil bu. O yüzden şimdi halkın şeyini biz gördüğümüz televizyonda pek iyi örnekler görmedik. Burada AFAD'ın yönetiminde AFAD üç tane şey alttan getiriyor. Hala bilmiyorum dönüyor mu? İşte riskli binalara girmeyin diyor.
Evet.
Güvenli olmayan binalara. E, haberleşmeyi internet üzerinden yapın diyor. Yani normal telefonları kullanmayın hı hı. diyor. Bizim millet telefonla terapi yapıyor. Arıyor, canım sen nasıl oldun, işte şurada yakalandın.
Yani bu hiçbir dünyanın hiçbir yerinde G S M operatörleri acil durumda çalışmaz. Yani böyle bir şey beklemiyorum.
Peki burada minik bir virgül, devam edeceğiz bu noktadan. Ee, son gelen e, artçı deprem saat on dokuz sıfır yedide meydana gelmiş. Saat kaç? yirmi iki on.